Merhaba arkadaşlar. Hepinizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Sizlere küçük bir şi- şiir okuyacağım. yirmi üç Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neş- neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleniriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan.
Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak önümüz. yirmi üç Nisan en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere bugünleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.